Her şeyin değişeceği bir etkin içine geçiyoruz. 2026 tutulmaları, özellikle 2026 Mart. Gazze'de yine istemediğimiz haberlerin gelmesine neden olabilir. Borsalar çökebilir, bir takım sıkıntılar olabilir.
13 Nisan Dolunay'ının hak ve adalet temalarını ön plana çıkardığından bahsettiniz. Gözümüz kulağımız Gazze'de. Ateşkes sonrasında biraz ümitlenmiştik ama son günlerde yaşananlar pek de iç açıcı değil. Hak, adalet derken Vedik astrolojiye göre Gazze neresinde? Gazze'yi nasıl günler bekliyor?
Şimdi hiç kimse, maalesef hiç kimse Gazze'ye karşı durmadı. Dolayısıyla evet tamam gökyüzünde bir takım etkiler var ama sonuç olarak eyleme geçirilmedikten sonra onu böyle hani o enerji geçip gidiyor. Şimdi bu ayın sonundaki yeni ay, Nisan ayındaki sonundaki yeni ay çok sert bir yıldızla savaş etkisi yüksek. Aynı zamanda depremsel etkileri de, deprem gibi olaylar ve jeolojik olayları da tetikleyen bir yeni ay o. 27 Nisan yeni ay çok önemli. O maalesef Gazze'de yine istemediğimiz haberlerin gelmesine neden olabilir. Orası şu anda boşaltılmaya çalışılıyor.
Evet.
Gelen nokta burası. Halk buna rağmen direniyor ve yerlerini bırakmıyorlar. Gitmemeye çalışıyorlar. Ama Gazze'de olaylar ne zaman ki dünya bunu yapana gerçekten bir şekilde karşı çıkacak, o zaman düzelir. Onun dışında olmaz. Çünkü yapan, bu savaşı açan karşısında hiçbir şey görmediği için bunu kendine hak görüyor, haklı görüyor. Her şeyde kendinizi haklı görebilirsiniz. O yüzden hani burada ben artık hani bu astrolojinin üstüne çıkan bir şey. Yani burada bir katliam var, burada bir korkunç bir şey yapılıyor. Herkes de bunu seyrediyor. Buna gökyüzü ne yapsın, gezegenler ne yapsın? O yüzden bir yaptırım uygulanması gerekiyor. İsrail'e bu noktada bir yaptırım uygulanması gerekiyor.
Dünya liderlerinin haritasına baktığınızda nasıl yorumluyorsunuz?
Pardon, nerenin?
Dünya liderlerinin, işte Trump her söylediği bir <laughs> olay oluyor. Ekonomiye etkisi, yankısı günlerce konuşuluyor ve hissediliyor ve yaşanıyor. Bunu nasıl yorumluyorsunuz?
Ya Trump'ın bunu hani oynadığını düşünüyorum. Öyle hani tamam çılgın bir adam da bazı şeyleri de çok bilerek yaptığını düşünüyorum. Haritasında zaten hani şey var. Oyunları seven bir yapısı var. Önde olmayı, dikkat çekmeyi seven bir yapısı var ve ağır bir ay tutulmasında doğmuş. Çok acayip bir haritası var. Ay tutulmasında doğan bireylerin hayatları iniş çıkışlı olur ve ay zihninden ve akıldan sorumlu olduğu için o anlamda gelgitler olur. Yani akıl tutulması yaşayabilirler bu insanlar hayatlarındaki kararlarda. İşte böyle birini alıp Dünyanın yönetiminde etkisi olan, tamamen onun elinde değil tabii, Amerika'nın elinde değil ama yönetiminde etkisi olan bir mevkiye oturtuldu. Bu da dünyanın kendi kaderiyle ilgili belki de. Ama liderlerin değişme dönemi geldi. Bu süreç biraz da ona da gidiyor. Bu etki 2026 ile başlayacak. 2025'in ikinci yarısıyla, yani sonbaharıyla tamamen aktif olacak. Sonbahardaki tutulmalar, Eylül tutulmaları ve 2026 tutulmaları, özellikle 2026 Mart, dünyanın ve ülkemiz içinde aslında çok önemli bir dönüşüm etkileri veriyor. Liderlerin değişim ve dönüşüm zamanları daha geleneksel, daha zamana ayak uyduramayan, her şeyin değişeceği bir etkin içine geçiyoruz. Dolayısıyla Trump'ın şeyi tamamlayamayacağını, yani o 4 yıllık dönemin tamamlama ihtimalinin düşük olduğunu, beyaz son 2 yılını bitirdikten sonra ki son 2 yılının çok zor geçme ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum ama tamamlayamama ihtimali de yüksek. Dolayısıyla önümüzde hani bu anlamda enteresan süreçler var. Ama dünyanın güçleri de değiştiği için Trump Amerika'nın kendi çöküşüne ve Amerika'nın çok zor bir dönemine de hizmet ediyor gibi duruyor bence.
Putin?
Putin çok zor bir süreci tamamladı ve ama Putin'in de artık döngüsü, işte diyorum ya, bütün bu eski liderler yenileniyor. 2026 ile birlikte de Putin'in döngüsünün tamamlandığını düşünüyorum. Yani en geç 2027'de Putin artık yok Rusya'nın başında.
Netanyahu'nun akıbetini sormazsam olmaz. <laughs>
Aslında Netanyahu'nun şu Nisan ayı ile birlikte, bu içine girdiğimiz Nisan ayı ile birlikte zor bir süreci başladı. O kadar kolay değil bu önündeki süreçte. Onun da bu yılın sonunda sürecinin tamamlanacağını, yani 2025'in sonunda sürecinin tamamlanacağını düşünüyorum.
Gelelim ülkemize. Ekonomi, sağlık açısından ülkemizi neler bekliyor?
Ülkemizin sağlıkla ilgili göstergelerin olduğu noktada ülkemizin haritasında Jüpiter duruyor. Yani doğum haritasında baktığımızda. Dolayısıyla sağlık ve sağlık alanlarıyla ilgili bizim kıymetli doktorlarımız olduğunu, bu alanda gelişmeye her zaman çok açık olduğumuzu, sağlık turizmi ve benzer alanlarda dünyada önemli yerlere gelme potansiyelimizin yüksek olduğunu düşünüyorum. Ama sağlıkla ilgili de önemli bir dönüşüm olacak. Bu dönüşüm 2026'nın ikinci yarısıyla başlayacak. Hem doktorlar hem bu hizmet alanı, o sağlık alanlarının yeniden düzenlenmesiyle ilgili, sağlık kurumlarının ve alanlarının yeniden düzenlenmesiyle ilgili. Ama ondan önce 2025'in ikinci yarısından itibaren özellikle 2025 sonbaharla birlikte eğitim, gençler ve milli eğitim alanı ile ilgili değişimler ve dönüşümler var. Yani aşama aşama aslında biz dönüşüm etkilerinin kuvvetli olduğu süreçten geçiyoruz. Ekonomik açıdan gerek dünya gerek bizim için, Türkiye için işler çok kolay değil. Bu süreç 2020'de başladı. Dünya ekonomik bir dönüşüme geçiyor. Uranüs bununla ilgili önemli bir tetikleme yapmak üzereydi. Ara ara işaretlerini gösterdi. Ama bu Haziran'la birlikte, 2025 Haziran'la birlikte dünyada ve ülkemizde ekonomik olarak yeni bir süreç başlıyor. Bizim işimiz biraz daha zor. Çünkü bu döngüde dünya piyasalarıyla ilgili özellikle bu yaz aylarında muazzam gelişmeler olabilir.
Borsalar çökebilir, bir takım sıkıntılar olabilir. Biz biraz daha bu anlamda hani kontrolde kalmaya ya da korunaklı kalmaya çalışmak zorunda kalabiliriz. 2026 Mart'a kadar ekonomik olarak çok kolay bir sürecimiz yok gibi görünüyor.
Peki biz bu süreci nasıl okumalıyız? Gökyüzü bize ne anlatıyor? Felekler bize ne anlatıyor? Biz anlıyor muyuz? Anlamak için ne yapmalıyız?
Ya böyle zamanlarda korunaklı olması gerekiyor. Türkiye'nin haritasında Kandaka Satisi başladı. Ülke haritasında hani bu satileri anlattık ya, Sada Sati, Kandaka Sati, bu sati ile bağlantılı kadersel döngüler hem dönüşüm verir hem zorlar dediğimiz, dünyevi olarak da zorlar dediğimiz döngüler ülke haritasında bir tanesi başladı.
Evet. Evet.
Hemen bu Nisan ayının başıyla birlikte, 1 Nisan'la birlikte başladı bir de ve 2,5 yıl sürecek. Dolayısıyla 2,5 yıllık süreçte ülkenin bu özellikle ekonomik olarak ve jeolojik olarak da bir takım hareketlenmeler söz konusu olabilir. Yani depremler vesaire bunlar da söz konusu olabilir ya da deprem gibi olaylar, değişimler, dönüşümler söz konusu olabilir. Böyle zamanlarda aynı bireylerin haritalarında olduğu gibi biraz daha toplum olarak korunaklı gitmemiz gerekiyor. Sadeleşmeyi öğrenmemiz gerekiyor. İhtiyaçlarımızı doğru belirlememiz gerekiyor. İhtiyacımız olmayan bir şeye yönelmememiz gerekiyor. İhtiyaçlarımızı önümüzdeki 2,5 yıllık dönemde iyi belirlersek, bilmediğimiz alanlarda riskler almazsak sıkıntı yok. Ama girişimler için genel açık kapılar olacak. Bir takım alanlarda yine aktif enerjiler olacak. Dijital noktalarda Türkiye çok büyük gelişmeler içine girecek. Bunun önemli olduğunu düşünüyorum. Yani dijital konularda işte savunma sanayi, tüm bu alanlarda çok önemli gelişmeler olacak. Ama korunaklı gitmek zorundayız. Gayrimenkul alanları, iç alanlarımız, kaynaklarımıza sahip çıkmamız gerekiyor. Tarıma sahip çıkmamız gerekiyor. Umarım bu iklim kanunu, ki ben hani onun yine çok önemli küresel dünyanın küreselleşme etkilerinin bir parçası olduğunu ve çok tehlikeli olduğunu düşünüyorum. Umarım bu kanun geçmez ya da geçerse de bir an önce oradan geri dönülür.
2025 yılı için kadın yılı vurgusu hep yapılır.
Evet.
Bunun da altını çizerek ne söylersiniz?
2025 yılının sayısı 9. Demek ki biz bir döngü tamamlıyoruz. Yani sadece astroloji değil, sayılar da bunu söylüyor. Yıla baktığımızda 9. 2026 1 ile başlayacak. Dolayısıyla dönüşüm asıl orada. Biz tamamlaya tamamlaya gidiyoruz. Ve bu tamamlama içerisinde evren dişil enerjiye dönüyor. Kadınlar kendi varlıklarının farkına varıp tekrar daha evrensel enerjiyle yüksek bağlantıya girdikleri, kendi güçlerinin farkına vardıkları bir sürece doğru geçiyorlar. Ve astrolojik döngülere de baktığımızda aynı zamanda bir sayısına bakın, 2026 ile dönüş yapıyoruz dedik. Bir bakım yapandır.
Birin böyle bir özelliği vardır bir sayısının. Bakım yapan ve koruyan. Dolayısıyla sadece bir şey hareketlenmeyecek, bakım yapmak. O bakım yapmak da özellikle kadınlarla da çok bağlantılıdır. Kadının şunu öğrendiği bir döngüye giriyoruz. Uzun yıllardır, belki 50 yıldır, belki 100 yıldır kadın şuna zorlandı. Erkekler dünyasında erkek olursam var olabilirim. Erkek gibi olursam. O yüzden kendi dişil enerjisini kapatarak erkekler dünyasında eril olmaya çalıştı. Bu da fıtrata aykırı, yapısına aykırı, kendi nüvesine aykırı. Hayır, kadın şimdi bu yılla birlikte bu etki çok kuvvetli başlıyor. Dünyada kadın olarak var olmanın ve dişil enerji, çünkü burayı destekleyen bir frekans yükseliyor artık. Kendi dişilliğini fark ederek, dişil olduğunu bilerek, besleyerek, bakım yaparak, koruyarak, gücünü fark ederek yükselmeyi, hayatın içinde olmayı öğreniyor diyelim.
Kurak topraklar çiçek açıyor öyleyse.
Aynen öyle. Kardelenler geri dönüyor.
Çok şükür. 12 burcun yorumunu sizden almazsak olmaz. Birer cümleyle acaba neler söylersiniz?
Nisan ayı için mi?
Evet, Nisan ayı için.
Şimdi Nisan ayı için tabii ki en önemli etkiler Koç ve Terazi aksları için. Koçlar yeni hareketlenme, yeni kararlar, beklettikleri, tuttukları, onu arkadan tutan ne varsa birdenbire bunları bırakıp hızlı ilerleme potansiyelindeler. Bunu yaparken dikkatli olmaları gerekiyor. Tam karşılarında terazi, biraz böyle gidelim. Tam karşılarındaki terazide ilişkilerle ilgili ikili alanları, anlaşmalar, sözleşmeler, başkalarıyla paylaştıkları ne varsa bu alanlarda Nisan ayında önemli etkiler geçirecekler. Aynı zamanda şans etkileri de yüksek. Çok ilginç fırsatlar, değişik kapıların açılması, bunları da deneyimleyecek teraziler özellikle. Bilhassa yükselen terazi, ay terazi, onlar da dahil olmak üzere. Ama hepimizin mantıkla, akıllıca böyle bir şeye çok hani bodoslama atlamadan iyi analiz ederek ilerlememiz gerektiğini unutmamamız gerekiyor. Boğaya baktığımızda biraz daha bir sağlığına dikkat etmesi gerekiyor boğanın. Hani o nokta önemli. Mesleki konular, günlük rutinleri, düşmanlar, rakipler, bunların ortaya çıkması, bunlarla ilgili fark etmesi gereken bazı şeyler varsa bunları özellikle yükselen boğalar, bunlarla yüzleşmek durumunda kalabilecek boğalar özellikle. Tam karşısındaki akrepler maddi konular, finansal alanlar, parasal konularda kendilerini güvende hissetmek adına bir takım adım atmak isteyebilirler ya da riskler almak isteyebilirler. Daha dikkatli hareket etsinler. Özellikle Nisan'ın sonuyla birlikte konuşmalarına dikkat etsinler. Kimle ne paylaştıklarına, yine bilhassa Nisan'ın sonuyla birlikte bu nokta önemli. İkizlere geçtiğimizde onlar için hareketli bir süreç var. Hayatlarındaki hedeflerini, yapmak istediklerini değiştirip sosyal çevrelerinin, kontak içinde oldukları kişilerin de biraz dönüştüğü, onların da değiştiği bir süreç var.
Hedefler ama önemli. İkizler hedefleri gerçekleştirmek için fırsatlar elde edecekler. Güzel değişik fırsatlar. Mesleki alanlar olabilir, ilişkilerle ilgili olabilir. Yani hayatlarındaki hedefleri neyse. Ama özellikle Nisan'ın sonuyla birlikte, o yeni ay döngüsüyle birlikte 20 Nisan'dan sonra ilişkilerine dikkat etsin. Özellikle başta yükselen ikizler olmak üzere. Tam karşılarında yaylar var. Yaylar Nisan'ın başında ilişkilere biraz dikkat etsinler. Duygusal alanlar, ilişkiler, ailevi alanlar, iç huzursuzlukları yüksek olmuş olabilir. Bu Nisan'ın ortasına kadar kafaları karışık olabilir. Ebeveynlerle ilgili, aileyle ilgili birçok şeyle uğraşmanın getirdiği yorgunluk içinde olabilirler. Nisan'ın ikinci yarısı kişisel alanları, özel alanları, kendi bireysel alanları, belki kişisel gelişimle ilgili noktalarda güzel fırsatlar çıkacak. Yaylar da bu noktada hani kendilerine dönük olmayı, fazla yük almadan biraz daha özgürleşmeyi bilmeyi, onları gereksiz yere sıkanlardan uzaklaşmayı eğer hani iyi oturturlarsa, bunu iyi planlarlarsa ayın ikinci yarısını daha rahat geçirirler. Yengeçlere baktığımızda Mars-Plüto karşıtlığı var. Özellikle 20 Nisan'dan sonra çok dikkat edilecek. Vedik astrolojisine göre Mars yengeçte ilerliyor çünkü. Özellikle yükselen yengeçler, ay yengeçler için resleşme, zorlanma, hayatı bir şekilde mücadele etme, düelloya çok yakın olma. Yani böyle sürekli bir rekabet ve mücadele enerjisi yengeçler için biraz ayın ikinci yarısından itibaren yüksek olabilir. Duygusal güvenlikleri, içsel güvenlikleri, sevdikleriyle ilgili konular öne geçecek. İlişkilerinde büyük resleşmeler var. Biraz bu alanlara dikkat etsinler. İlişkilerde iyi uyum içinde olmaları lazım. Akıllı davranmaları gerekiyor. Duygusal kararlar vermesinler ama çok önemli bir noktada özellikle bu ay bittiğinde yengeçler bir şeyi tamamlamış ve önemli bir şeyde güç kazanmış. Bu özel ilişkisi de olabilir, kariyeriyle ilgili olabilir ama güç kazanma potansiyellerinin yüksek olduğunu unutmasınlar. Oğlaklar dönüşüme açıklar. İkili ilişkileri adına çok vurgulu etkiler yaşıyorlar. Ortaklı ilişkileri varsa biraz buralara dikkat etmeleri lazım. Teklifler alabilirler ama bu dönem biraz daha sağlamcı olma zamanı olduğunu unutmamak gerekiyor. Yavaşlayan bazı işler çok hızlanacak oğlaklar için, özellikle yükselen oğlaklar için aktif olacak. Ama birden fazla işi bir araya getirmeden böyle hani planlı hareket ederlerse oğlaklar için şanslı ve hani iyi bir süreç söz konusu olabilir. İlginç fırsatlar yakalama şansları yüksek. Aslanlar için özellikle bu Nisan ayı kariyer, iş, yurt dışı konuları, belki yayıncılıkla ilgili işleri varsa bunlarla ilgili alanlarda hakikaten enteresan etkiler var. Medya veya benzer basınla ilgili işleri varsa, öğrencilerse, akademik çalışmaları varsa veya uluslararası bir işin içindelerse etkiler yüksek. Yani devinimi yüksek, çeşitli fırsatlara açık, girişimlerinin sonuçlarını alma potansiyellerinin yüksek olduğu süreçler var. Sadece ayın sonuna dikkat etsinler.
Acele kararlar vermesinler özellikle ve hani öfkeyle hareket etmemeleri bilhassa 25 ve 29 Nisan arası son derece önemli. Kovalar için de girişim alanları son derece önemli. Yakın çevreleri, kardeşler, yakın arkadaşlar, onlarla ilgili konular, böyle çok kendi içlerinde görüştükleri kişiler, kısa vadeli planladıkları bir işin bir durumu, özellikle kısa vadeli planlarıyla ilgili aktivasyonlar biraz daha vurgulu görünüyor Nisan ayında. Çok plan yapılmaması gereken, daha çok çözümsel gidilmesi gereken etkiler de var. O yüzden uzun vadeli planlardan ziyade kovalar, özellikle yükselen kovalar daha kısa vadeli, anlık etkilere daha dönük hareket ederlerse daha iyi sonuç alabilirler. Başaklar için dönüşüm etkileri kuvvetli. Nisan ayında biraz daha onların kontrollü olmaları gerekiyor. Önemli iş kontakları, önemli fırsatlar içinde olacaklar. Maddi konularda ayın ilk yarısı daha şanslı etkileri var. İkinci yarı biraz daha hani krediler vesaire o alanlarda daha dikkatli olsunlar. Kontrollü hareket etmeye, planlı hareket etmeye çalışsınlar. Ama ikinci yarıya dikkat etmeleri şartıyla sağlıklarına bir de başakların önem vermesi gerekiyor. Özellikle strese bağlı bir takım sıkıntılar, yaşama potansiyelleri yüksek, endişe kaygı oranlarını da iyi ayarlasınlar. Özellikle ayın ikinci yarısından itibaren, ama ilk yarı maddi alanlarda güzel sürprizler gelebilir. Balıklar tam karşısında Mart'ın son haftalarından beri yoğun ve ağır bir süreç geçiriyorlar. Çünkü çok fazla orada bir gezegen birikim var. Biz buna stelyum deriz astrolojik lügatta. Dolayısıyla bu da kafa karışıklığı, ne yöne gideceğini bilememe etkisi verdi. Retroları yaşadılar burçlarında. Sürekli olarak hani bir şeyi yapmak istemekle yapamamak arasında ya da sorumluluklarla arzular arasında çok tıkanıp kaldılar. Bunların hepsi düzeliyor. Aslında en çok hızlanacak, en rahatlayacak burçlar arasında balıklar var. Hızlanacaklar, daha aktif olacaklar, daha önlerini net görme potansiyelleri olacak. İlişkiler anlamında da şanslı etkileri başlıyor. Yine fırsatları açık, duran, biriken ne kadar işleri varsa bunların çok daha açıldığı, rahatladığı bir süreç onları bekliyor inşallah.
Burç yorumlarını dinlerken ya da okurken uzmanlar genellikle yükselenden başlayın derler.
Evet.
Şimdi mesela biz sizi dinlerken ilk önce yükselenimizi, sonra ayımızı, en son günümüzü mü, sıralama nasıl olmalı ve neden yükselenle başlıyoruz?
Yükselen her sistemde, yani beni de dinleseniz, Vedi'yi de dinleseniz, Batı astrolojisiyle de ilgiliyseniz, hangi astrolojik sisteme bakıyorsanız bakın, yükseleniniz çok önemli.
Neden?
Çünkü haritayı yükselenle kurarız. Ve bizler astroloji uzmanları bir şey anlatırken günlük, haftalık, aylık, yıllık neyi anlatıyorsak tutulmayla ilgili bir şey yükselen burca göre hesap yaparız. Siz bize burç sorduğunuzda biz bunu yükselen burca göre anlatırız. O yüzden yükselen çok önemli. 20. yüzyılın başında astroloji gazetelere gireceği zaman güneş burcu diye bir şey uydurulmuş. Bakın bu cümleyi kuruyorum. Uydurulmuş. Öyle bir şey yok aslında. Çünkü o kadar bireysel bir şeydir ki astroloji. Özellikle Batı astrolojisi. Bunu hani topluma koymak çok zordur. Bunu gazeteye koyabilmek için, şimdi benim yükselenimle sizinki farklıdır. Tesadüfen bir olursa olur. Ama Bir ay içinde güneş bir burçtan geçerken milyonlarca insan doğar. Onları bir araya toplayıp daha iyi ilgi çekmek için Güneş burcu diye bir şey bulmuşlar ve orayı baz almışlar. Halbuki teknik olarak o baz alınmaz. Güneş burcunuz sizin kariyer etkilerinizi, kariyer hedeflerinizi, hayatta kalma dürtülerinizi, yaşam enerjinizi, ruhsal kodlarınızı yansıtır. Ama kişiliğinizle birebir etkisi yoktur. Yükseleniz kişiliğinizi belirler. Fiziksel özelliklerinizi, hayata bakışınızı, başkalarının sizi nasıl gördüğünü yükselen belirler. Ve teknik olarak da hesaplama oradan yapılır. Lütfen, artık çok kolay, yapay zeka dönemindeyiz. Herkesin elinin altında. Herkes çok rahat arama motorlarından yapay zeka yardımıyla yükselenini bulabiliyor. Vedik de genelde bir burç öncesidir. Vedik'te bile bulabiliyor. Hani artık ona bile hani sistem, yabancı dil biliyorsanız çok rahat soruyorsunuz. Genelde doğru yanıt da alınıyor. Ama hiçbir şey bilemiyorsanız batıda bulduğunuz yükselen ay burcunuz, güneş burcunuzun bir gerisi. Ay burcu önemli bir kere. Vedik'te sati dönemlerini takip etmek için ay burcunuzu bilmenizin faydası var. Çünkü ona göre hesaplanıyor. İkincisi, sizin içeride ne yaşadığınızı, duygusal tepkilerinizi ya da iç noktalarınızın nasıl olduğunu veriyor. Kıymetlidir. İçeride ne yaşadığımız önemlidir. Dışarıda işinizde çok başarılı gibi durabilirsiniz ama içeride aslında belki depresyonunuz var, belki ya da dışarıda çok zorluklarınız varmış gibi durabilir, içeride mutlusunuzdur gibi. Ama bir de bu özel sati döngüleri sadece ay burcundan hesaplanıyor. O da önemli. Onu bilmek için kıymetli. Güneş burcunuzsa kariyerinizle, dünyevi alanlarınızla ilgilidir. Satürn'ün mesela Güneş burcunuzda olan kontakları bu nedenle önemlidir. Sağlığınızla ilgili önemli bilgi verir. Yaşam enerjiniz, oradaki hani yaşama tutunma enerjinizle ilgili bilgi verir. Ama burçlarınızla ilgili bir şey için sizin yükseleninize birinci derecede bakmanız, oradan dinlemeniz önemli.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.